Biraz bisküvi alın.
Sağ olun, yeterli. Teşekkürler.
Lütfen buyurun.
Hayır, teşekkürler.
Hayır, sağ olun.
Bittu, epey zamandır bekliyoruz. Arkey'i bir kez daha ararsan iyi olur.
Tamam, sürekli arıyorum ama ulaşamadım. Belki patron yani şimdi aslında...
Bittu, beni andın ve ben de geldim. Eğer Allah'tan yürekten istersen sana her şeyi verir Bittu. Baksana, bu önümde dikilenler adam mı yoksa direk mi?
Patron lütfen topla kendini.
Bittu, bir fincan kahve içersen toparlar. İçki toparlamaz. Evin en büyük ve en küçük vatandaşları gecenin bu saatinde neden ayakta acaba? Burada bir toplantı mı var yoksa bir parti mi? Hangisi?
Kusura bakmayın lütfen siz.
Ha? Bunlar kim söylesene? Yeni hizmetçiler aldığımızı neden söylemedin bana?
Aslında patron onlar yapımcılar.
Oo, yapımcılar. Madhu ile görüşmek için geldiler. Değil mi? Karımla görüşsünler. Zaten görüştülerse karım reddetmiştir. Değil mi? O zaman madem karım reddetti bir Arkey'e soralım demişlerdir. Sorun değil, sorun değil. Benim bununla bir sorunum yok. Evet, gidebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Patron ne yapıyorsun sen? Hadi gel seni odana götüreyim.
Bittu, ben parka götüreceğim bir çocuk değilim, tamam mı? Nereye gidip gitmeyeceğime kendim karar veririm. Anladın mı beni? Patron, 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 patron. Bunu demekten sıkılmadın mı artık? Bugünden itibaren seni bu sorumluluklarından kurtarıyorum Bittu. Artık patron yok. Bugünden itibaren özgürsün. Benim için çalışmana gerek yok.
Yenge?
Ah.
Özür dilerim. Ben de biraz fazla kaçırdım.
Bu da ne Madhu? İçtin mi sen?
4. 4 tane içtim. Hayat çok kısa demiştin. Aynı zamanda hayatımı yaşamamı da söyledin. Ama bu haksızlık canım. İçmek istediğinde hanımınla içmeliydin. Çok eğlenceli olur. Koca, karı ve başkası.
Sen delirdin mi? Kim olduğunun ve ne yaptığının farkında mısın sen? Bu şekilde bütün ailenin önünde olay çıkarıyorsun.
Olay çıkarıyorum. İstediğimi yapıyorum. Bunda ne yanlış var Arkey? Sen bunları seversin. Sen her gün yapıyorsun. Hem de yabancılarla. Demek istiyorum ki yabancı bir kızla. Gazetelerde her gün fotoğrafların çıkıyor. Sarhoş olup olay çıkarıyorsun. Ben evimizde olay çıkardıysam bunda ne sorun var Arkey?
Senden bunu beklemezdim Madhu.
Ben de beklemezdim. Yani yaptığın hiçbir şeyi. Bir şey yap. Sen de katıl bana. Hadi Arkey. Hadi durma. Ne oldu? Neden durdun? Bitir şunu hadi. Belki sarhoşluğunu üzerinden atar da aklın başına gelir.
Karıcığım, bak bu döktüğü çok pahalı bir şey. Yengem ziyan etti gitti.
Bardaktaki suydu Kenny. O sadece rol yaptı.
Ya, vay canına, çok iyiydi gerçekten. İnanılmaz bir oyuncu benim yengem. Ben olsaydım... Özür dilerim.
Dileğin asla gerçekleşmeyecek.
Arkey, hakkımda istediğin şeyi düşün. Bu sana kalmış, tamam mı? Ama ben bu ailenin onuruyla şöhretinin kendi hayatımdan daha önemli olduğunu düşünüyorum. Burası benim evim, tamam mı? Bu evin ya da ailemin onurunu ayaklar altına alacak bir şey yapmam. Gerçekten yüzünün halini görmeliydin. İçki içtiğimi sanman canını sıktı, öyle değil mi? Yani herkesin önünde beni içerken görmek. Ama unutma, ben evdeydim. Dünyanın gözü önünde değil. Düşünsene, neden tahammül edeyim ki? Her gün içip olay çıkarıyorsun, değil mi? Evde değil, insanların içinde, 3. sınıf bir bardağa sana inanamıyorum. Seni sarhoş bir kızla dans ederken gördüğümde ne hissetmeliydim acaba? Seni her gün o durumda eve getiriyorum. Bu çok canımı sıkıyor artık. Bak Arkey, acı çektiğini biliyorum. Aramızda hiçbir şey artık doğru gitmiyor. Ama Arkey, biz her şeyi düzeltebiliriz. Hala yoluna koyabiliriz. Arkey, seni hala seviyorum ben. Belki bu yüzden seni takip edip eve gelmeni istedim Arkey. Öyle bir hayatı sürdürmek istiyor musun? Hayır, değil mi? Arkey, her şeyi düzeltmek istiyorsun. Bunu biliyorum ve aramızdaki bu üzüntüden kurtulmak istiyorsun. Evet Arkey, desteğine ihtiyacım var. Beni bırakırsan her şey mahvolur. Bu doğru Arkey, inan bana. Bak ben her şeyi düzelteceğim. Her şeyi, inan bana. Gerçekten. Sadece bir şans ver. Senin de desteğini ve çabanı istiyorum. Çünkü eğer Benim yanımda durmazsan bütün bunlar ne zaman düzelir bilmiyorum. Daha ne kadar yalnız kalacağım ben. Bu benim ya da senin hayatın değil, ikimizin hayatı. Bu bizim ilişkimiz. İyi bak. Kaybedebiliriz.